Uygulama marketinden HDWiFiCam Pro programı indiriyoruz. Bu programı ben daha önce indirdim. Sonra telefonun ayarlar bölümünden Wi-Fi bölümüne giriyorsunuz. DGK isimli cihazı açıyorsunuz on-off bölümünden. Basılı tutuyorsunuz on-off'a. Veya on konumuna getiriyorsunuz. Cihaza göre değişiyor. DGK isimli Wi-Fi ağına bağlanıyorsunuz. Bağlandıktan sonra uygulamamıza giriyoruz. Uygulamamıza girdikten sonra bu şekilde şu anda canlı yayında. Geri geliyoruz buradan. Ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Wi-Fi'ye giriyorsunuz. Burada kendi Wi-Fi'nizi seçiyorsunuz. Benim Wi-Fi'm Türk Telekom yazan. Buna tıklıyorum. Buraya da Wi-Fi şifresine giriyorsunuz. Evet, tamama basıyorsunuz. Sonra bir iki dakika bekliyorsunuz. Wi-Fi settings subject. Kamera will be restarted. Kamera yeniden başlatılıyor diyor. Şimdi Wi-Fi ağı koptu. Hücresele geçti. Kurulum tamamlandığında bakın oradaki Wi-Fi ağı gitti. Kurulum tamamlandığı için Wi-Fi ağı gitti. Şimdi offline yazıyorum. Uygulamadan çıkıyorum. Hücresel veri açtım. Uygulamaya giriyorum. Şimdi hücresel veriyle online yazıyor arkadaşlar. Şu anda canlı yayında kameramız kuruldu. Kamera şu an canlı yayında. Online yazdığı zaman hücresel veri şeklinde kurulum bu kadar. Online yazdığı zaman tamamdır. Bu şekilde kurulum tamamlanıyor. Ve her yerden izleyebiliyorsunuz.